Nereye gittiğimizi anladın değil mi?
Murat Bey, müziği açar mısınız? Kerem öyle daha rahat uyuyor.
Tabii.
Şaşırmamış gibisin.
Şaşırmadım. Sen akıllı bir çocuksun. Kendin için en doğru karar verdin. Yaş aldıkça insan olması gerekeni daha net görüyor. Sizin kalbiniz daha hızlı atıyor olabilir. Ama bizim de biriktirdiğimiz sizden çok daha fazla.
Kendimi bir proje gibi hissediyorum.
Abartma. Bu gece bize gel. Üçümüz yemek yiyelim. Nil, ben, sen. Sen de yapman gerekeni yaparsın.
Eve gelmeyeyim. Murat, Yasemin.
Onlar gittiler. O yüzden bize gel diyorum.
Nereye gittiler?
Yasemin'in durumunu fark etmişsindir. Gerginlik evde de devam etti. Sabah Murat karısını alıp dağ evine gitti.
Yasemin iyi mi?
Sen beni dinliyor musun? Kızıma bu gece hayatının teklifini yapacaksın. Sen ona konsantre ol. Gönlünü alacak bir şeyler düşün.
Peki.
Bak Alper. Bir karar verince arkana dönüp bakmayacaksın. Gereği neyse yapacaksın oğlum. Arkana bakarsan takılıp düşersin. Senin yaralandığına üzülmem. Kızımın elini bıraktığına kızarım. Kendimi net olarak ifade edebildim mi?
Özlemiştin değil mi burayı?
Oğlum gel bakalım.
Çok iyi akıl etmişsiniz Murat Bey. Yasemin Hanım'a burası çok iyi gelecektir eminim.
Siz geçin, ben bavulları alıp geliyorum.
Tabii. Gel bakalım.
Anne.
Heh.
Bak bakayım bu bol mu olmuş?
Yok. Tam olmuş oğlum. Oy yakışıklı oğlum maşallah sana. Bak şu boya posa endama bir bak ya.
Metin, bugün mü kızla buluşma?
Yetiştirdin değil mi hemen?
Ne var? Ayıp mı? Son derece doğal, normal bir şey yani.
Herkese merhaba.
Merhaba Tuğçe.
Kızım, üzülme. Tatlıya bağlandı işte, unutulur, geçer gider.
Ne oldu ya?
Sabah neredeyse taşınıyorduk. Gerçi bende bu abla varken hala taşınabiliriz.
Ya sen de üzme ama. Bak Murat Bey halletti sonuçta.
Metin, sendeki bu şıklık niye?
Bak, yalnız ben söylemiyorum. Yakışmış değil mi?
Nereye gidiyor Metin?
Annesi bir yakınının kızını ayarladı, onunla buluşacaklar.
İnanmıyorum. Meto, hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun Mine abla ya?
Ne olacak ablam ya? Ne güzel bir şey işte. İnşallah kaynaşırsınız. Ay darısı benim başıma.
İnşallah güzel kızım, inşallah. Yalnız benim bu bulduğum kız var ya, pırlanta gibi bir kız çocuğu. Ben tanıyorum önceden. Hatta uzaktan hısmımız oluyor.
Allah tamamını erdirsin Metocuğum. Çok heyecanlı ya. Ben ne oluyorum bu durumda? Görümce.
Sana da eğlence lazımdı zaten.
<laughs> Hayır. Gerçekten çok sevindim senin adına. Sen şey yap. Güzel bir yere götür kızı.
Götürecek, şu köprüye yakın bir yer var ya yeni açılan. Oraya götürecek.
Bir de ilk günden kızın aklını başından alacağım diyorsun. Çapkın.
Tuğçe gider misin lütfen?
Su içiyorum.
Yemin ediyorum var ya kızla ilk buluşacaklar ya. Nereye çatacağını şaşırdı.
Ay yalnız hayırlısıyla şu işin sonunu bir tatlıya bağlasak yani bir anlaşsalar.
Ay inşallah kız abla.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Birazdan uyur Yasemin Hanım. Bence burası ona da iyi gelecek.
Ver bana. Aşk. Sevdin mi sen burayı? Canım aşkım.
Dışarıda odun azalmış. Sen şömineyi seversin. Ne dersin? Eskisi gibi gidip beraber toplayalım mı?
Kerem'i uyutacağım.
E Ceren halleder.
Tabii ben hallederim.
Ben böyle iyiyim.
Eskiden çok severdin ormanda dolaşmayı, temiz hava almayı. Bak söz veriyorum hiç konuşmam, rahatsız etmem.
Ceren yardım etsin. İstedin geldim. Söz verdin. Zorlamayacaktım.